23 Ekim Çarşamba günü saat 14.30'da faizsiz konut satışımızın ihalesine sizleri bekliyoruz. Niye bunu söyledim? Çünkü Türkiye'de 36 ay vadeli faizsiz %25 peşinat yatırarak alabileceğiniz pek bir daire yok. Bunu Melikgazi Belediyesi olarak ilk defa biz gerçekleştirdik. Birçok vatandaşımız ilk ihalemize girdi ve memnuniyet yakaladık. İkincisini düzenliyoruz. İkinci faizsiz konut ihalemiz İnşallah 23 Ekim saat 14.30 Çarşamba günü belediyemizde gerçekleştirilecek ve 30 tane daireyi siz değerli hemşerilerimize satmış olacağız. Eğer daire ihtiyacı varsa, özellikle yeni evlenecek gençlerimiz varsa, vatandaşlarımız kim istiyorsa bu ihaleye bekliyoruz. Lütfen bu fırsatı kaçırmayın diyorum. Şimdiden daire alacak kardeşlerimize hayırlı olsun diyorum.